Eyes in the sky, gazing far.
Yeşil Yol'dan herkese merhaba sevgili dostlar ve şefler. Bugün fark ettiyseniz köy düzenlemesini değiştirdim. Aslında birkaç tane köy düzenlemesi yaptım. Ama birkaç tane köy düzenlemesi yaparken de eski köyümü de özledim diyebilirim. Çünkü eski köyümde bu kadar saldırı gelmiyordu abi. Baksana şuraya. 2 tane 3 tane dün var ya 2 saat uğraştım şu köy düzenlemesini yapmak için. Kopyaladım açıkçası. Fotoğrafını çektim, işte küreseldekini alayım dedim. Hani erkenden çekeyim, bu içeriği hazırlayayım falan diye. Harbiden olmadı. Yani şöyle tekrar bir bakalım. Savunma günlüklerine şöyle bakalım. Yani yıldız vermemek. Mesela diğerinde yıldız hiç vermiyordum. Ama adam da aldı mı dalıyordu ya da bırakıp gidiyordu. Ama bunda korkutucu bir köy düzeni olmuyor aslında. Benim o bir yıldır kullandığım korkutucu bir köy düzeniydi. Ama bunda böyle bir şey yok abi. Adam balozama dalıyor. En fakiri de dalıyor, en zengini de dalıyor. Yani dalıyor, içeri doğru dalıyor böyle. Bu birinci köy düzenlemesi bu şekilde yaptık ama ha şey alamıyor öyle üçleme %70 full, yani o olmuyor. Dilerseniz diğerine bir bakalım. Hemen hemen ama fazla da kupa gitmiyor. Abi saldıranlar da enteresan. Ben daha 3500'deyim. Adam Titan'daki bana saldırıyor. Lan Titan'a çıkmak için zaten 500 kupa var. Titan'daki bana niye saldırıyor? Bu kaçmış? Şuraya bak. Hadi be bağlantı. 3800. Tamam mı? Hadi orayı bir daha şöyle ikinciyi göstereyim. 3800 ya. Ben zaten 3500'deyim. Nasıl, ne alaka? Mesela şu Titanic'teki adam bana saldırdı. Düşürmüş. Hangisi de o Titanic'te? Al bakın 4000 kupada şu an itibaren. Hani bilmiyorum. Köy düzenlemesini dün bununla uğraştım. Verdiğim emeğe bak. Yani hiç emeği karşılığını alamıyorum. Ya diğeri eskiden daha iyiydi yani, bu şuradaki köyler çok iyiydi ya. Baksana adam şeyi altın alıp çıkıyordu. İki tane altın deposunu tekrar dışarı mı bıraksak? Nasıl yapsak bilmiyorum açıkçası. Buna bakalım. Bu da aynı köy düzeni değil mi? Evet, bu da aynı köy düzeni ama o zaman iki tane farklı, üçüncü mü farklıydı bakalım. Üçüncü köy düzeni. Evet, bu da üçüncü köy düzeni. Bu da diğerine göre farklı. Ben deniyorum hani ikisi kaç tane köy var şimdi kopyala şey yaptım.
Bir küreselden aldım. Bir Clash of Clans'ınkini kopyaladım. Kendi klan savaşlarımdaki rakibin köyü çok hoşuma gitti. Onu kopyaladım klan savaşlarına. İki tane de küreselde bir numara olan, iki numara olan köyü aldım işte. Resimledim, fotoğrafladım, çektim onları, onu yaptım. Sadece birkaç yerler belki değişiklik yerler vardı. Onun üzerine ben üzerine rötuş yaptım. Bu da böyle %45 ama daldığı askerler düşük. Bir de öyle bakalım. Yani %48 dan hani kral kraliçeye bak, büyük korucuya bak. Adam burada %50 aldı. O hiç benimseyemedim açıkçası bu köy düzenlemelerini. Eski köye geçeceğim. Geçemiyorum. Çünkü hepsini bakayım harbiden duruyor mu eski köy? Bu buydu. Şuna bakalım. Bu da olmaz. Tamam. O zaman şöyle yapalım. Diğerini şuradan gösterelim o zaman. Diğeri de böyle bir köy düzenlemesi. Klan savaşları köy düzenlemesi. Rakipte görmüştüm. Dedim ki valla iyiymiş. Hemen ben de bundan bir tane yapayım bakalım nasıl faydalı olacak mı? Bunu da ilerleyen günlerde görebiliriz sevgili dostlar. Evet, bu konumuzun aslı başlığı sadece bir şeydi. Efsane Lig'in köy düzenlemesi ama umarım bunlar belki ileride yine bir değişikliğe uğratmam gerekiyor. Çünkü hani amaç bu üç köyü denemek. Üç köyü denerken de yüzdeyi az bir şekilde vermek. Yani iki yıldız vermeden bir yıldız verip mesela dikkatini çektiyseniz 4 kupa gitmiş. Bir tane 31 kupa kazanmışım burada. 9 kupam gitmiş. 2 kupam gitmiş değil mi? Ondan sonra 21 kupa kazanmışım. Yani bu 21'i 51, tamam mı? 51 doğru mu? 5 5, 11, 20. Yani yine kupa anlamında karlıyım. Mesela burada da benim karlılığım var. İşte burada da 11, 6 gidiyor böyle. Ve sonra 7 geliyor. Ama yani kupa ister istemez ben yine bir 4000'i göreceğim. 4200, 4300 ondan sonra zaten şeye geçeceğim sevgili dostlar. Efsane Lig'e direkt çıkacağım. Efsane Lig'e zaten bir yolculuk. Dilerseniz bir tane de eşleşme bulalım şöyle sevgili dostlar. Şöyle bir dakika bir bakalım. Şunu bu sefer daha farklı yaptım. Barbar Okçu'yu mesela buraya devleri yükselttim. Bunu buradan gösterelim. Devleri yükselttim buradaki. Burayı da barbar.
Eşitlemeye bakacağım. Eşitleme nasıl gelmiş? Umarım tam istediğim gibi gelir. 20 tane dev olsa yeterli gibi geliyor. 23 tane dev. Evet. Bundan sonra bu şekilde. Klan kalesinden de asker isteyelim. Tamam. Doğru. 23 dev benim işimi görür. Dilerseniz bir tane de eşleşme bulalım. O ara askerler gelir. Tamam. Burada altına ihtiyaç yoktu. İksiri bayağı azalttım. İksir valla biraz iksire ihtiyaç var ya. İksiri kesinlikle ihtiyaç var. Eskiden öyle yoktu. İksire de ihtiyaç yoktu. Çünkü bayağı iksir harcamaya başladım. Çünkü büyüleri kullanıyordum. Ben ganimet toplarken büyüleri kullanmazdım. Bir tane atlama atardım kare iksire. O kadar. Başka da yok. Bakalım güzel bir köy çıkacak mı? Bu güncelleme geldi. Dengeleme biraz daha yine dengeleme yapılması gerektiğini düşünüyorum. 24 kupa fark ettiyseniz ganimet yok ya burada. Ama kare iksir için sorun yok. Kare iksir hakikaten iyi. Genelde 17. Ya bazen oluyor ve çok dandik köye 33 kupa veriyor. Hemen bir daha deneyelim bakalım şöyle. İzleyici var. Bak sol tarafa bak. İzleyici geldi. İzleyici. Bak bak sol tarafta izleyici var. Oğlum o ne lan? İzleyiciden <laughs> alakalı lan. Adam köyüne girecek, korkuyor şimdi. Saldırma. Sakın saldırma bana diyecek, tamam mı? İzleyici. Şimdi öyle bekliyor şimdi bak sol tarafta izleyici yazıyor. Bekliyorum şimdi. Saldırma. Saldırma lütfen saldırma diyecek. Hemen geçelim. <laughs> Bakalım diğerlerine bak yok. Diğer sol tarafa baktığın zaman göremiyorsunuz. Tamam güzelmiş. Enteresan şeye denk geldik. İzleyici. Tamam. Abi şey çıkmadı ya. Şöyle bir 30 kupa çıktı. Tamam. 30 kupa. Bunlar hepsi sağa sola dağılır. Bunu nasıl bir köy yapıyorsun ya arkadaş? Hadi buraya da alalım ya. İçimden burada iş görür gibi geliyor diyor. Lan Klan Kalesi'nin askeri ne işi var kardeşim ya? Of bir de patladı var ya, aman Allah'ım.
Baba balozoman var. İçini hepsini nasıl içeri doğru aldı böyle. Komple içeri doğru girdi. Tamam, şeyi aldık. Aha, köyü aldık, köyü. Hemen kralın öfkesine basalım. Oraya biraz daha kaos çıkarsın. Hemen şu köy binasını alsın. Bir 20 kupa gelecek gibi geliyor. Evet, bir 20 kupa gelecek. Başka gelebilir midir bakıyorum hala bakıyorum. Kraliçe sana ne oldu? Ne zaman sağ tarafa geçtin? Tamam, çıkalım derken çıkalım mı çıkalım mı karar ver Ahmet derken çıkalım hemen. Çünkü alamayacağı aldığı için hemen çıkalım. 20 kupa aldık. Bu iyi oldu. Bir 200 bine 200 bin bir bonus aldık. Bu da iyi oldu. Kare iksir açısından güzel. Her seferinde bir 2000, 3000, 4000, 5000 kare iksir alıyorum. Bu açıdan güzel. 65.000 yani 165.000 kare iksir oldu ve 165.000 kare iksir de bayağı iyi. Bu arada Fenerbahçeli 1907 teşekkür ederim. Asker bağışından dolayı. Şimdi burada yapacağımız farklı bir şey kalmadı. 20 kupa almıştık. Yani bizim burada itibaren 4 9'u çıkardık. 4 yani son 3 saldırıyı kurtarıyoruz yani bir saldırıyla. O açıdan güzel. Ama dilerim ki şey yapsak daha iyi olur sevgili dostlar ya. Burada barbar okçu bu strateji tamam güzel oldu. Bunu benimsedim açıkçası. Siz de yorumlarda belirtirsiniz sevgili dostlar. Barbar okçu dev. Neden bunu yaptım? Şunu anlatayım dostlarım. Mesela buraya dev, tamam mı? 1 numaraya dev, 2'ye dev, 3'e barbar, pratik anlamında düşünün, tamam mı? Pratik. 3'e de okçuyu attım. Basıyoruz, tamam mı? 1, 2, 3 bu sistem. Bu bana 17 dakikaya mal oluyor. Şimdi bana biri dese ki abi şifacıyı koy. Tamam mı? Şifacı. Biri bana dese ki büyücüyü koy. Bunları dediğiniz an itibaren sistemde 240'lık yani 240 kamplı kapasite olduğundan dolayı hemen onu da şöyle gösterelim. Yeni başta 240 yazıyor. Ordu genel bakış açısından baktığımız zaman da ordu kampının 240 olduğundan dolayı hani iksir maliyeti, zaman bunlar önemli olduğunu da söylemek gerek.